Yani bu muhakemeler e, akla hitap etme e, şu zamanda son derece önemli. Çünkü artık akıllar <clears throat> ilkel değil. Eskiden ilkeldi. Eskiden muhakeme zayıftı e, ve eskiden ikna zordu. E, sonra tahakküm esas, hürriyet çok sınırlıydı eskiden ve ön yargı ve taassup hakimdi. Öyle bir ortamda kafayı değiştirmek son derece zor. Eğer kafa iyi değilse yapacak tek bir şey var. Kafayı götürüyordun. Başka bir şey yoktu yani. Yani o yüzden kaba kuvvet, kılınç, silah bunlar esastı. Ama şu zamanda aynen tıbbın yaptığı gibi kafada tümör varsa kafayı götürmüyorsun, işte artık içine giriyorsun. Onları tedavi ediyorsun. Yani bu zamanda en olumsuz kafayı alıp en olumlu hale getirmek mümkün. Çünkü kafalar alıcı. Alıcılar açılmış. Siz yeter ki uygun cereyanları oraya verin. O onu işler, eder, kabul eder veya e, reddeder. En iyi bir insanı ikna ederek, izah ederek, e, gerekirse diyelim en iyi, en kötü yapabiliyorsunuz, en kötü de en iyi yapabiliyorsunuz. Yani artık kelle almıyoruz artık. Kelleleri değiştiriyoruz. Ve bu zaman özelliği şu oluyor. E, kim akılları fethederse dünyanın, dünyanın fatihi olur. O zaman bize ne lazım? Akılları fethedecek yaklaşım ve malzeme lazım. Ve bunu, bunu da en iyi şekilde sunmak lazım. Bunlar olursa, bunlar olursa insanlık fethedilir. Yani böyle toprak fethetmek, bilmem ondan zamanı geçti. Şu anda insanların e, kafasını fethedin, dünya sizin. Kalpleri fethedin, dünya sizin. E, bunun için ne lazım? Hakikat lazım. Ce-, yani cezbeden güzellikler lazım. Bunlar da Risale-i Nur'da bol miktarda var. Yani yeter ki e, biz bunları uygun bir şekilde şey yapalım. <clears throat> Takdim edebilelim. Yani bu zaman e, bilgi zamanı. Çünkü insan dediği gibi e, ileride veya bu zamanda artık e, bilimler, ahir zamanda bilimler ve fenler hükmedecek. E, insanlık gücünü ve kuvvetini bilim ve fenlerden alacak. Yani o zaman yaşayan bilgi çağını yaşıyoruz. Üstad bunu bin dokuz yüz otuzlarda demiş. Yani aslında diyor ki ahir zamanda bilgi çağı olacak. Ama biz de baktığımız zaman yani bilgi çağı söylemleri daha ziyade altmışta biraz başladı da yani yetmiş seksenlerde biraz duymaya başladık bilgi çağı kelimelerini. Ve devam ediyor ondan sonra iletişim çağından bahsediyor. Ee, yani e, ifadedeki kuvvetten, e, bu e, belagattan ve bunun kuvvetinin de e, mukavemetsiz olduğundan.
Yani ciddi bir iletişim kuvveti e, son derece ikna edicidir. Akılları, kalpleri fethedicidir. Yani iletişim. O zaman ne oldu? Bilişim ve iletişim. Okey, o söz varsa şurada okuyayım isterseniz. Ee, <clears throat> burada <clears throat> göremiyorum. Ama o sözü herhalde hatırlıyorsunuz.
Ahir zamanda herkes bütün gücünü ilim ve fünundan alacak.
Ee, evet, o şekilde, evet.
Her şey ilim ve fünunun eline geçecek manasında.
Hı-hı.
Şeyde yirminci söz.
yirminci sözdeki o ifade. Yani şu anda <clears throat> biz o çağı yaşıyoruz. Ee, orada bize verilen mesaj şu. Zaten bunu akıl da tasdik ediyor, kalp de tasdik ediyor. Ee, açıkça da ifade ediliyor. Ee, şu zamanda ilim kimdeyse ve iletişim kimdeyse, iletişim mekanizmaları dünyanın hakimi olur. E, bu mekanizmalar var. Biz bu mekanizmalardan diyelim en güzel e, ilmi ve hakikatları e, verecek olursak e, bunun ciddi bir alıcı bulması lazım. E şimdi ilim hakim olunca o zaman ilim insanları da otomatik olarak onun temsilcisi oluyor. Yani ehli ilim şu zamanda e, insanlığın hakimi olması lazım. Bu böyle mi? E, kısmen böyle, daha tamamen böyle değil. E, ama bu gerçek manada böyle olsa ilim insanları aslında tüm dünyada değişmeyen iktidar olur. Yani baştaki hükümet kim olursa olsun, başbakan kim olursa olsun, sonunda başarılı olmak isteyen mutlaka ve mutlaka ilme dayanmak zorundadır. E, ilim de kimde? Ehli ilimde. O zaman mecburen ehli ilmin görüşünü, tavsiyesini almak zorundadır. Çünkü ilme uygun gitmezse, aykırı giderse genel akla ve genel ilme o başarılı olamaz zaten. O zamana zıt bir e, gidiş olur. Bunun için de ehli ilme güven olması lazım. Bunun için de ehli ilim mesleğinin kıymetini bilip hiçbir şekilde mesleğini cürufla karıştırmaması lazım. Görüşler, e, ön yargılar veya inançlar. Yani kişisel şeyler. İlmin saf olarak tutulması gerekir. Eğer bu yapılmazsa o zaman bizim ilmi e, diyelim ifadelerimiz, raporlarımız görüşle karıştırılırsa Onlar sıfırlanır. Türkiye'nin şu anda bir derdi o. Mesela de mühendislik odaları. Ee, konuşuyorlar, ediyorlar, kimse kale almıyor. Niye? Çünkü çok e, kuvvetli şekilde politize olmuş. Kale alınmıyorlar. Tabipler odası. Aynı şekilde. Belki doğru şeyler söylüyorlar ama güvenemiyorsunuz. E, çünkü e, ilim adına konuştuklarından emin değilsiniz. Ama şu olsa diyelim, mesela Batı'da Türkiye'nin biraz farkı burada oluyor. Batı'da herkesin görüşü var, inançları var, ideolojileri var. E, ama orada bir kişi e, ilim adına konuşuyorsa, onun arkasındaki ne ideolojisini, ne inancını, ne görüşünü, hiçbir şeyini görmezsiniz. Orada hakikaten bizim gördüğümüz en objektif ilmi görüş budur. Beğen veya beğenme. E, ve bu o zaman kabul görüyor ve e, münakaşa edilmiyor. Hakikaten şu anda en doğru görüş buymuş. Mesela tıpta diyelim. E, bilgiler gayet iyi geliyor. Kimse bir şey yaptığı yok. Araştırma yapıyor. Doğru ve yanlış. Gördüğünü ifade ediyor. Biz diyor işte ölçtük, biçtik, araştırdık, bunu gördük. Yorumunu diyor gerekirse sen yap. Ben kendi yorumumu da yaparım. Ama diyor bu budur. Bizim gördüğümüz kadarıyla. Tüm resmi gördük mü? Belki görmedik. Gördüğümüz bize bunu gösteriyor. E, herkes de e, buna itimat ediyor. Yani böyle olunca da Batı ilmin kaynağı oluyor bir şekilde. Çünkü buna güvenilebiliyor. E, şimdi şöyle bir şey var. Biraz da Malezya'da yaygın olan e, Islamic Sciences diye. Yani fen bilimlerinin İslam hale getirilmesi. Siz bunu dediğiniz anda zaten kaybediyorsunuz. Yani e, ilim ya zaten İslamidir. Yani İslami tarafı yok yani. İslami olmayan ilim yok zaten. Bir bakıma. Ama siz şunu dediğiniz anda e, ben bunu böyle İslamileştireceğim. O zaman şu intibayı uyandırıyor. Ben bunu belli ideolojik veya inanç kalıplarına uyduracağım, sonra vereceğim. Bunu dediğiniz anda zaten o ilmin e, saf ışığını şekillendirmeye, belli bir kaba sokmaya kalkıyorsunuz ve bu evrenselliğini yitiriyor. O yüzden bunda yani bir dikkat gerekiyor. Türkiye'de yine bunu konuşanlar, edenler var. E, Malezya'nın başlattığı bu akımı. E, olması gereken şey, evrensel kabul gerek e, isteniyorsa e, biz de araştırmalarımızı en net şekilde ortaya koyarız. Bilgileri en net şekilde ortaya koyarız. Ha, sonra yorum yapacaksak yaparız ama onu, onu ayırırız. İşte e, bizim ilmi şeylerimiz budur. Benim yorumum şudur. Başkası alır, bunu başka bir şekilde yorumlar. Yani onlar e, bir şekilde <clears throat> yapılır. Ve yine e, Üstad şuna vurgu yapıyor. Eskiden diyor kuvvet hakimdi.
Yani ilimmiş, diğer şeyler falan değil, kaba kuvvet. Silah kuvveti, kılıç kuvveti. Diyor ki e, bu zamanda hakim olan ilimdir, akıldır, haktır, muhabbettir, kamuoyudur. Ve e, eğer akıl hissiyatın önünde giderse o kişiler yükselecektir. Yani hissiyatın, hissiyatın akıla tabi olması gerekir. Yok eğer akıl hissiyata tabi olursa o çıkmaz sokaktır. Yani şu anda akıl ön planda olması gerekiyor. Ee, hissiyat arka planda olması gerekiyor. Ve yine akademisyenler olarak biz hani ilmi <clears throat> verirken Türkiye'de yine benim gördüğüm bir dert şu, e, sınıfta heyecan yok. Yani motivasyon büyük sıkıntı. Öğrenci derse istemeyerek geliyor. E, sınıfın yarısı zaten gelmiyor bir şekilde. Yani isteyerek güya ilim burası, ilim ziyafeti çekilecek, e, rağbet yok. E, demek ki bunda bir yanlışlık var. Şimdi insanın özelliği hayvanlardan farklı olarak insanda da hayvanda da şey var. Biyolojik mideler var. Bu ortak yanımız. Ama farkımız da insanda madde dışı bir sürü mideler var. Bunlardan birisi de akıl midesi. Akıl midesinin de gıdası ilim. Nasıl e, insan normal yemek yerken bir haz alıyorsa, şu mideyi diyelim hani beslerken, e, insan olan insanda ilimle akıl midesini beslerse bu haz olması lazım. Ve safi, ulvi bir haz olması lazım. Bunu tahrik eden şey de iştah da meraktır. Yani önce merakı bir tahrik etmek, iştahlandırmak, ondan sonra da akılları ilimle beslemek. Yani mekanizma bir şekilde buna dönerse, yani öğrencilerin diyelim iştahları açılıp, sorularla meraklandırıp, ondan sonra akıllarına böyle safi ilim bir şekilde verilebilirse, o zaman o dersler bir haz olması lazım. Ve son derece istifadeli olması gerekir. Bu sadece ilim için değil, aynı şekilde mesela şefkat. Yani o da bir yine midedir. Onun e, gıdası nedir? Başkalarını memnun etmektir. Yani insan şefkat vasıtasıyla başkalarının memnuniyetinden, hazzından lezzet alır. Eğer insanda bu yoksa demek onun şefkat midesi kurumuş. Batı'da mesela bu son derece yaygın. Yok şefkat midesi. Yani başkasının hazzından, başkasının memnuniyetinden memnun olamıyor. Öyle bir şey yok. Ee, bizde mesela büyük fakirliktir bu. Yani şu midelerin bir ortaya konması gerekiyor. Burada bizim konumuz şey, yani şu akıl midesi.
İnsanın e, aklen gelişmesi. Ve biz yine gözlemden şunu görüyoruz. Yani dünyada her şey ilimle yapılmış. Yani ilmi tabii görmüyoruz. Çünkü manevi bir ışık, manevi bir nur. Ama her şey ilimle yapılmış. <clears throat> Ee, mesela aramızda doktorlar var. Ee, şimdi herkes şeyi biliyor. Diyaliz makinesi. Devasa şeyler böyle. Ee, ve çok da güzel bir icat. Yani yapanları tebrik etmek lazım. Ee, kanı alıyor, e, zararlı maddeleri ayrıştırıyor, ötekisini vücuda veriyor vesaire. E, bakıyorsunuz şimdi, e, elektriğe bağlanıyor, devasa aletler, saatler alıyor, şu bu. E, şimdi insan bunu görüyor. E, kalkıp da mesela şu böbreği fark etmezse, yani böbrekteki ilmi fark etmezse, o zaman bu son derece noksan kalır. Yani şu bağlantıları kurmak gerekiyor. Yani diyaliz makinesi arkasında ne var? Bir irade var. Birisi böyle bir hikmeti, faydalılığı, böyle bir çıktıyı murad etmiş. Ondan sonra bunu yapacak teknoloji var, ilim var. Ondan sonra bunu yapacak güç var, kudret var. E şimdi bir makinede bunlar varsa, herhalde onun alasını yapan, hem de şu kadar minnacık bir et parçası olarak, herhalde bunlar eksik değildir orada. Yani bir irade, çok daha muazzam bir ilim. Çünkü şu an deseniz ki o makine yapanlara, ya bunu böyle yapın bir büyüklüğü cevizi geçmesin, herhalde havlu atarlar yani. Daha çok var derler o günde. Yani yapamayız. E, bir cevizi, cevizi geçmesin büyüklüğü. E, demek ki orada yani insanlarla böyle dalga geçer e, miktarında veya seviyesinde bir ilim ve kudret var. Şu bağlantıların kurulması e, gerekiyor. Yani bu analojiler e, son derece önemli. Keza mesela hücre. Yine sağlık bilimlerinde e, bu hücre biyolojisi yaygın. Ciltlerle böyle kitaplar. Ben hesabını yaptım hücrenin kütlesi ne kadar diye. Bir gramın milyarda biri. Bir gramın milyarda biri. Yani yok kadar bir şey. E şimdi bakıyorsunuz yüz yıldır, yüz yıldır yüzlerce bilim insanı bu hücrenin içinde yürüyor ve hala bitiremedi. Yani o kadar devasa bir ilim alemi. Tabii bizim mesleğimizin de zevkli tarafı bu. Biz ilim aleminde gidiyoruz. Yani keşfedilmemiş ormanlarda böyle yeni keşifler yapıyoruz. E, maddi olarak yok denecek kadar bir şey. Ama içinde yansıyan ilme baktığımız zaman uçsuz bucaksız sahralar gibi. Yani değişik bir alem. Ee, o yüzden benim açımdan Yani bazen safariler yapıyorlar ya, işte Afrika'da, şurada, burada. Hani zevkli midir? E, zevklidir. Ama bir hücrenin içinde yürümek şöyle daha az zevkli değil. Yani o ilim alemlerinde e, yürümek, yeni yerler keşfetmek, keşfedilen şeyleri görmek, anlamak e, vesaire. Yine bu bağlantıları e, kurmak gerekiyor. Keza mesela benim kendi alanımdan enerji olarak yaprak. Şimdi dünyanın derdi malum, e, bu sera etkisi, küresel iklim değişikliği vesaire ve geliştirilmeye çalışan bir teknoloji de suni yapraklar. Yani havadan karbondioksit alacak, güneş ışığını alacak, suyla birleştirip bunu şekere dönüştürecek. Sonra şekeri siz benzin de yaparsınız, her şey yaparsınız. Bunu yapmak için şu anda projeler var. E, yüz milyonlarca dolarlık, yani Amerika'da.